ParaGöz kanalına hoş geldiniz arkadaşlarım. Kanalıma yeni abone olan arkadaşlara teşekkür ediyorum. Kardeşim sizler de hoş geldiniz. Arkadaşlarım videoları beğeniyorsanız like atarsanız sevinirim. Kanalımızın beğeni almaya ihtiyacı var. Like atan arkadaşlarıma şimdiden teşekkür ediyorum. Evet, Lila Kağıt, Pegasus, Agrotech ve Gündoğdu Gıda hakkında dedikodu yapacağız. Ama öncelikle küçücük bir Borsa İstanbul'a değinelim. Ondan sonra kağıtlara geçelim. Borsa İstanbul 111 puanlık bir yükseliş yaparak 9977 puanla kapanışa gitti arkadaşlar. Şöyle baktığımızda 9850 yukarı atmayı başardık ve bunun üzerinde 2-3 tane bağımsız bar atmamız gerekiyor. Burayı kırdık diyebilmek için demiştik ki arkadaşlar, barlarını attı. Bir miktarda daha iyi performans gösterdi yukarı yönlü. Şöyle baktığımızda yukarıda 10.088 hedef noktamız vardı. Oraya yönlü hareket alma mücadelesi vereceğiz. Pazartesi günü açılışla birlikte ayın 23'ünde Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'nın faiz kararı açıklanacak ki uzmanlara bakıldığında 250 baz puanlık bir faiz indirimi daha söz konusu arkadaşlar. Eğer 20'sinde işleme başlarsak 23'ünde ise faiz kararı erken fiyatlamasıyla birlikte arkadaşlar haftaya güzel açılış yapma ihtimalimiz var. Buna nazaran pazartesiyle birlikte arkadaşlar 10.088'e doğru hareket alma çabası göstereceğiz ve Merkez Bankası'nın faiz kararını gözetleyeceğiz arkadaşlar. Şimdi lila kağıtla başlayalım. %5.32 oranında güçlü bir performans gösterdi. 29 lira 30 kuruşla kapanışa giderek yatırımcısının yüzünü güldürdü arkadaşlar. Şöyle baktığımızda aşağıda bir çanak kulp hareketimiz vardı şurada arkadaşlar ve bu çanak kulp hareketinden sonra cılız bir yükseliş performansı görmüştük ki hani beklediğimin altında cılız bir hareketti bu arkadaşlar diye konuşmuştuk ki bugün performansını güçlü bir şekilde yukarı tepki bularak 28 lira 74 kuruşunda üzerine atmayı başardı arkadaşlar. Şimdi bundan sonraki süreçte şuradaki yukarıdaki çizgiyi görüyorsunuz. 30 lira 82 kuruş hedef noktamız orası olacak. Burayı yukarı kırarsa daha hızlı tepkiler bulabiliriz yukarı yönlü arkadaşlar. Şöyle grafiğimizi küçültüp baktığımızda neden önemli oldu? Şurada arkadaşlar görüyorsunuz tepe noktası 1, 2, 3 kez bu noktada arkadaşlar alttan geldiğimizde dirençle karşılaşmışız burada 3 kez ve burayı yukarı atmayı başaramamışız. Burayı yukarı atarsak daha güçlü tepkiler bulabiliriz. Öncelikle hedefimiz arkadaşlar bundan sonraki süreçte 30 lira 82 kuruşu test etmek olacak. 30.82 hedef noktamız yukarıda, aşağıda 28 lira 74 kuruş artık bizim destek noktamız, üzerine çıkmayı başardığımız üzere arkadaşlar. Destek noktası olarak aşağı yönlü hareket alırsa 28 lira 74 kuruşu kullanacağız. Hedef noktamız yukarıda 30.82. Bundan sonraki süreçte hani faiz indirim sürecine de girdik ya arkadaşlar. Bununla birlikte 30 lira 82 kuruşu yukarı atma mücadelesi vereceğiz lila kağıtta arkadaşlar.
Pegasus %3.72 oranında bir yükseliş yaptı. Gerçekten şov yaptı diyebiliriz arkadaşlar. 223 lirayla kapanışa gitti Pegasus. Şöyle baktığımızda Hacı Yatmaz gibi dimdik arkadaşlar yukarı yönlü bir tepki buldu. Gerçekten çok güçlüydü ki bu tarz tepkileri daha öncesinden de arkadaşlar şurada görüyorsunuz bulmuştuk. Fakat aşağı tekrar yeniden düzeltme hareketi çekmişti. Ki her şeyine baktığımızda, dip noktalarına baktığımızda arkadaşlar bir kademe daha aşağıda, bir kademe daha aşağıda, kademe kademe aşağı doğru çekmişti bizi. Buna nazaran bizim bu kademe, bu periyodik sistemden kurtulmak için 226 lirayı yukarıya kırmamız gerekiyor öncelikle. Hedef noktamız 226 lira olacak arkadaşlar. Burayı yukarı kırmak zorundayız ki yukarı yönlü hareketlerimizi sürdürmek için. Yani burayı yukarı atarsak yükselen trend çizgimizin geçtiği bölgeyi görüyorsunuz. Yükselen trende doğru yeniden yükselme hareketi göstereceğiz. Şöyle biraz küçülteyim, yükselen trendin olayını görelim arkadaşlar. Evet, yükselen trend çizgimizi görüyorsunuz. Aşağıdan yukarı yönlü uzunca bir süre yükselen trend çizgisinin üzerinde hareketini sürdürürken şurada arkadaşlar aşağı doğru kırdı ve dışında yatay bir performans var. Fakat şu tepe noktası yatay olsa da arkadaşlar dip noktalarını kademe kademe ufak ufak aşağı doğru bizi sıyırıyordu. Şuradaki 226 lira bizim için önemli bir nokta. Burayı yukarı atabilirsek arkadaşlar bundan sonraki süreçte yükselen trend çizgisine doğru yükselme performansı çabası göstereceğiz. Şimdi burada kağıdımız aşağıda 207 liraya kadar sarkma yapmıştı. Şurada iğne uzatmıştı arkadaşlar ki buralar bu kağıt için inanılmaz bir fırsat olarak değerlendirilebilirdi bence. Çünkü arkadaşlar Pegasus'u biliyorsunuz bölünmeye gitti. 1050 liradan bölünmeye gittiğinde 201 liraya inmişti. %800'ü yanlış hatırlamıyorsam bölünme oranı. 201 liraya indi 1050 liradan ve bundan sonraki süreçte tekrar yeniden yukarı yönlü toparlayacaktır ve 2025 yılında 350-400'leri görür bence bu kağıt yeniden demiştim ki buralar sarkmış olduğu nokta bölünme sonrasındaki fiyat performansının oralara kadar indi yani. 207 lira seviyesi 201 liraydı bölünme sonrası. Yani buralar alım fırsatı olarak değerlendirilebilecek bölgeler bence arkadaşlar. Şimdi bundan sonraki süreçte 226 lira hedef noktamız olacak. Pegasus'ta oraya yönlü tepki bulma mücadelesi vereceğiz arkadaşlar. Diğer kağıdımız Agrotech. %0.88 oranında bir yükseliş yaptı. 10 lira 34 kuruşla kapanışa gitti arkadaşlar. Agroteknoloji. Baktığımızda şöyle çok şey değil. Hala dip noktasındayız diyebiliriz. 10 lira 25 kuruş eski destek noktasıydı şurada. Altına kırdı arkadaşlar. Yani şurası bizim dip noktamızdı. 10 lira 25 kuruş bizim dip noktamızdı. Bir dibin dibi gördük arkadaşlar ve tekrar yeniden yukarı yönlü hareket alma çabası gösterirken 10 lira 25 kuruş aşağıdan bize direnç göstermeye başlamıştı ki bugün bu direnci kırıp üstüne çıkmayı başardı arkadaşlar. Artık bundan sonra 10 lira 25 kuruş bizim için destek bölgesi ve yukarıda 10.53 oraya doğru hamle yapmaya çalışacağız pazartesi günü arkadaşlar ki burası önemli. Niye önemli derseniz dip noktasının orta kısmı arkadaşlar. Yani yukarıdaki 10.81 vardı ya, iğneleyip iğneleyip üstüne çıkamadığımız 10.81 lira 10 lira 25 kuruşun tam ortasında arkadaşlar burası. Buraya yönlü tepki bulup 10 lira 53 kuruşu test etme çabası göstereceğiz Agrotech Teknoloji'de arkadaşlar. Agrotech'i aşağı doğru çok fena çektiler ve ben biraz yukarıdan sattığımı söylemiştim size. Niye sattım? Çünkü arkadaşlar hem elektrikli araçtan vazgeçtiğini söyledi, hem üzerine ortak satış yapacağını söylemişti. Ortak satışıyla bizi aşağı çekti. Akabinde bir kez daha ortak satış yapıyorum dedi. Biraz daha bizi aşağı doğru sıyırdı ve akabinde de bir kap haber daha paylaştı ve %100 bölünmeye gideceğini duyurdu Agrotech Teknoloji. Tekrar yeniden alır mıyım? Bölündükten sonra almayı düşünebilirim arkadaşlar. İçeride kalmış arkadaşlar falan varsa sabırlı olup beklemekte fayda var yani arkadaşlar, öyle söyleyeyim. Bölündüğünde de zaten içeride olanlar zarara girecek değil yani, bölündüğünde de bölünme oranına göre lot veriyor yatırımcısına ve aşağıdan tekrar yeniden yukarı start alıyoruz. Yani 10 liradan bölünmeye gitse 5 liraya iner, halka arz fiyatına iner. Ondan sonra bir panik satışı olur, bir 4 liraya falan sarkma yapabilir o şeyde, şartlarda. O zaman ben de ufaktan bir miktar almayı düşünebilirim arkadaşlar. Şimdilik hedef olarak 10 lira 53 kuruşu gözeteceğiz. Buraya hareket alma mücadelesi vereceğiz pazartesi salı günü arkadaşlar. Zaten Merkez Bankası'nın faiz açıklamasıyla birlikte kağıtlarımız Borsa İstanbul yukarı tepki bulabilir. Kağıtların birçoğu yeşile dönebilir. İnşallah biz de burada arkadaşlar 10 lira 81 kuruşu en azından yukarı atabilirsek birazcık moral olur bize ama öncelikle hedefimiz 10.53 olacak. 10.53'e doğru hamle yapma çabası göstereceğiz Agrotech Teknoloji'de arkadaşlar. Gündoğdu Gıda %0.81'lik bir yükseliş performansıyla 62 lira 25 kuruşla kapanışa gitti. Gerçekten iyi bir performanstı diyebilirim. Niye? Çünkü 62 lira bizim aşağıdan geldik direnç noktasıydı. Direnç noktasının bir üfürük üstünde kapatmayı başardı. Yani bir kez daha şurada görüyorsunuz, iki kez arkadaşlar üzerine çıkmıştık. Üstünde tutunamayıp tekrar yeniden aşağı doğru sarkmıştı. Üçüncü kez bir kez daha üstünde kalmayı, kapatmayı başardı arkadaşlar. Pazartesi günü 62 lira destek noktamız. Buradan destek bulup yukarı yönlü hareket bulmaya çalışacağız. Şimdi şöyle baktığımızda Gündoğdu Gıda aşağıdan gelen yükselen trend çizgisini görüyorsunuz arkadaşlar. Gayet iyi takip ediyor. Yükselen trend çizgisinin de şu anda bir hayli üzerindeyiz ve 62 liraya çıktık. 62 lira. Şimdi burada aşağı kırdığında 58.90 destek noktamızda geldi. Oradan destek bulup tekrar yeniden yukarı hareket bulmayı başardık. 62 liranın üstünde kalma mücadelesi göstereceğiz yine pazartesi günü arkadaşlar. İki kez çanak kulp hareketi çekmişti ve ikisinde de arkadaşlar iyi fiyatladı. Şurada görüyorsunuz aşağı doğru bizi sert bir satışta gelmişti. İyi performanstan sonra sert satış gelmişti ki şurada da arkadaşlar çanak kulp hareketinden sonra yapmış olduğu güzel performansın akabinde sert satış gelerek 58.90'a kadar sarktı. Şuradaki benzer hareketliliği görebiliriz. Burada sert satış geldi. Burada da sert bir satış olabilir arkadaşlar. En kötü senaryo olarak 58.90'a tutunmaya çalışacağız bari demiştik ki buraya tutundu, 62 liranın üstüne çıkması yine yüzümüzü güldürdü diyebiliriz arkadaşlar. 62 liranın üstünde kalma mücadelesi vereceğiz ki pazartesi günü arkadaşlar faiz kararının açıklanmasıyla birlikte daha yukarıları hedefleyebilelim. Yani bundan sonraki süreçte 62 liranın üzerinde kalabilirsek 66 lira 20 kuruş yeni hedef noktamız olacak arkadaşlar.
Evet, şimdilik Gündoğdu Gıda da iyi performans göstererek yatırımcısının yüzünü güldürüyor diyebiliriz canlarım ciğerlerim. Anlatacaklarım, konuşacaklarım bu kadar. Anlattıklarım hiç kimse için yatırım tavsiyesi değil. Tamamen kendi kişisel hikayemdir. Herkes kendi parasından, kendi aldığı sattığı hisseden sorumludur. Beni buraya kadar sabırla dinleyen, izleyen herkese teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendine iyi bak kardeşim.
Para gözün tahminleri aman Allah şaşırtıyor herkesi. Uçuyor hisseleri vay vay. Geliyor para göz eyvah aman para göz. Yandım para göz.